Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbena efri aleyna sabran ve sebbit akdamena ve nsurna alel kavmil kafirin. Ey bizleri ve bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bize nice nimetler bahşeden, bizi imanla, İslam'la müşerref kılan Yüce Rabbimiz, hamdimizi, şükrümüzü ve niyazımızı sana arz ediyoruz. Senden başka gidecek kapımız, el açacak kimsemiz yok. Dualarımızı dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle Allah'ım. Yalnızca sana el açtık, yalnız sana boyun büktük. Rahmetine, mağfiretine, affına sığınıyoruz. Dualarımızı sana yöneltiyoruz. Dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin ayeti kerimesinin müjdesiyle en güzel şekilde makbul eyle Allah'ım. Biz sadece sana kulluk eder, yalnız senden yardım isteriz. Senden başkasına boyun eğmekten, senden başkasına el açmaktan bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Bizi senden başkasına muhtaç eyleme Allah'ım. Ya Rabbi, Hazreti Adem'den Hazreti İbrahim'e, Hazreti Musa'dan Hazreti İsa'ya kadar yeryüzünü şereflendirmiş bütün kutlu nebilere, Kudüs'te ayak izleri olan bütün peygamberlere ve bilhassa Server-i Asfiya, Hatemül Enbiya, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salat ve selam gönderiyoruz. Haberdar eyle Allah'ım. İlk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem'den Hazreti Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin ruhlarına okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerden hediye ediyoruz. Ya Rabbi, bilhassa son peygamber Efendimizin de aziz, latif, ruh-i tayyibesine hediye ediyoruz. Vasıl eyle Allah'ım. Rabbimiz, sen mazlumların yardımcısı, zalimlerin hasmısın. Mahzun ve masum gönülleri her türlü zulüm, bela ve musibetten muhafaza eyle. Zulme uğrayan mazlum ve mağdur Filistin kardeşlerimizi sahipsiz ve inayetsiz bırakma. Ey hayatın ve ölümün sahibi olan ve şehadeti bizlere en kutlu ideal olarak tanıtan Rabbimiz, Miracın şehri Kudüs uğruna yerle bir edilen Gazze uğruna canını feda eden bütün şehitlerimize rahmet eyle. Onların ruhlarını şad eyle.
Onları sevgili Peygamberimiz ile Bedir ve Uhud şehitleriyle beraber haşreyle. Cennet ve cemalinle müşerref eyle Allah'ım. Bu kutsal dava uğrunda gaza edip yaralanan kardeşlerimize acil şifalar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bugün Filistin ve Gazze başta olmak üzere yeryüzünün birçok yerinde zulme ve katliamlara maruz kalan, vatanları işgal edilen, camileri harap edilen, hakları ve hukukları ihlal edilen bütün kardeşlerimize yardım eyle. Bizi de onlara yardımcı eyle. Kardeşlerimize nusretinde zaferler nasip eyle Allah'ım. Rabbimiz Müslümanlara zulmeden, mazlumların bedduasından sakınmayanları sana havale ediyoruz. Dini mübin İslam'ın düşmanlarını kahru perişan eyle Allah'ım. İslam düşmanlarını birbirine düşür Allah'ım. Müslümanlara ve İslam alemine kurdukları tuzakları kendi başlarına çevir Allah'ım. Her türlü fitne ve fesada, hile ve tuzağa karşı bizlere feraset ve basiret ihsan eyle Allah'ım. Düşmanlar topluluğuna karşı bizlere yardım eyle. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'e vahdet şuurunu lütfeyle ya Rabbi. Ülkemizin birlik ve beraberliği, huzur ve barışı için yurt içi ve yurt dışında mücadele eden kahraman ordumuzu, güvenlik mensuplarımızı havada, karada ve denizde mansur ve muzaffer eyle. Her türlü tehlike ve tuzaklardan muhafaza eyle Allah'ım. Birliğimizi ve beraberliğimizi, dirliğimizi ve muhabbetimizi daim eyle. İzzetimizi, şerefimizi, onurumuzu, harim ismetimizi çiğnetme ya Rabbi. Mabetlerimizin göğsüne namahrem eli değdirtme. Ezanlarımızı susturmak, şanlı bayrağımızı indirmek isteyenlere fırsat verme Allah'ım. Peygamber Efendimiz gibi zalimin karşısında mazlumun yanında olmayı, iyiliği emredip kötülüğü engellemeyi, hakkın tarafını tutmayı, adalete ve merhamete çağırmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rab, sen kimsesizlerin sahibi, mazlumların sığınağısın. Bütün mazlumlara ve bizlere rahmet, merhamet ve nusret eyle. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı ve Peygamberler şehri Kudüs'ü, mazlumların yurdu Gazze'yi zalimlerin işgalinden kurtar Allah'ım. Ya Rab, miracın basamağı Mescid-i Aksa'yı korumayı, bu uğurda mücadele etmeyi yeryüzündeki bütün Müslümanlara nasip eyle. Ümmeti Muhammed'e birlik ve beraberlik ihsan eyle Allah'ım. Evlerinden ve yurtlarından kovulan, öz vatanlarında garip kalan bütün mazlum Müslümanlara kurtuluş nasip eyle Allah'ım. Mazlumların umudu aziz milletimizi, gariplerin yurdu cennet vatanımızı her türlü tehlikeden koru Allah'ım. Rabbimiz sen bizim Mevlamızsın.
Kafirlere karşı bizlere yardım eyle. Zalimlere karşı bizlere yardım eyle. Azgın topluluklara karşı bizlere yardım eyle ya Rabbi. Yüce dinimiz İslam'a bizleri hizmetkar eyle ya Rabbi. Bebekleri, çocukları, masum insanları katleden hainleri sana havale ediyoruz. Kahru perişan eyle Allah'ım. Bize birlik, bize güç ve kuvvet nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Ma salavat.